Ramazan dönemi aslında oruç tutanlar için beslenme şekli
Beslenme alışkanlıklarının değiştiği Ramazan ayında sağlıklı ve dengeli beslenmek için tüketilen yiyeceklere dikkat edilmesi gerekiyor. Büşra Demirer, Ramazan ayında sağlıklı beslenmek için dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
içerisinde Ramazan dışındaki dönemlerde de sağlıklı yetişkin bireyler için yaklaşık
on dört saatlik açlıktan sonra özellikle iftar sofrasını hazırlayanlar olarak sofradaki kişilerin yiyebileceğinden çok daha fazla yemek hazırlama eğiliminde olabiliyoruz dedi.
Sahur döneminde dediğim gibi kavrulmuş, kızartılmış besinlerden uzak durmak gerekiyor. Bu dönemde biraz daha sağlıklı pişirme metotlarıyla beslenme düzenimizi oluşturmamız gerekiyor. Şimdi on dört saatlik açlıktan sonra özellikle iftar sofrasını hazırlayanlar olarak bir kişinin ya da sofradaki kişi sayısının yiyebileceğinden çok daha fazla yemek hazırlama eğiliminde olabiliyoruz. Günlük hayatta da bu oluyor ama on dört saatlik açlıktan sonra kan şekerimiz artık çok az seviyelerdeyken bu eğilimimiz daha yüksek. Dolayısıyla biz ne yaparsak yapalım o sofrada çok fazla, bizim yiyebileceğimizden çok daha fazla besin olacak. Biz bu noktada biraz daha irademizi kullanmak durumundayız. Benim önerdiğim ve aslında şu anda dünya literatüründe de kullanılan bir metot var. Biraz daha bir kase çorbayla başlamak ya da bir dilim ekmek, biraz peynirle başlayıp bir on on beş dakika civarında ara vermek de fayda var aslında. Hiç ara vermeden doğrudan işte çorbamızı tükettik, direkt yemeklere başladığımızda yapılan çalışmalar çok daha fazla besin tükettiğimizi, çok daha yüksek kalorili besinleri tercih ettiğimizi gösteriyor. Ama bir ara verdikten sonra bir kase çorba içtik, bir dilim ekmek yedik, on dakika ara verdik. Daha sonra tekrar o sofraya oturduğumuzda daha sağlıklı yemek tercihleri yapabiliyoruz. Özellikle bu dönemde, iftar döneminde tatlı tüketimi bizim için çok önemli. Yemeğin hemen ardından şerbetli tatlı tüketmememiz gerekiyor. Bana kalırsa sütlü tatlıyı da yemeğin ardından hemen tüketmek çok da sağlıklı bir tercih değil. Ama dediğim gibi kan şekerimiz çok düşük seviyelerde biz o sofraya oturduğumuz için tatlı arama eğilimimiz olabilir. Bu noktada biraz daha İlk başta söylediğim ara verme metodunu kullanırsak daha sağlıklı tercihler yapabilir, daha fazla irademizi kullanabiliriz. Şimdi bu zamana kadar anlattığım her şey aslında sağlıklı bireyler içindi.
İlaç düzenleri ve ilaç doz ayarları iftar sahur dengesine göre ayarlanmalı. Eğer hekim oruç tutabiliyor onayı verdiyse bahsettiğimiz bütün noktalar onlar için de geçerli olacaktır dedi.
Kronik bir hastalığı olan, özellikle bahsettiğiniz gibi kardiyovasküler bir hastalığı olan, metabolik sendromu, insülin direnci, diyabeti olan hastalarda bireysel tedavi metotları kullanılması gerekiyor. Bu noktada genel birkaç öneri ben size verebilirim ama öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Bu bahsettiğim hastalığa sahip bireylerin mutlaka hekimleriyle, takip edildikleri hekimleriyle görüşüp bu Ramazan periyodunda oruç tutup tutamayacaklarını öğrenmeleri gerekiyor. Hastalığı olan metabolik sendromu.